Bütün canlıların hayat kaynağı olan su, medeniyet tarihinin de vazgeçilmez bir unsurudur. Bundan dolayıdır ki tarih boyunca su tesislerindeki gelişmişlik, devletlerin medeniyet düzeyleri hakkında en önemli ipuçlarından birisi olmuştur. Eski İstanbul, üç tarafı sularla çevrili tarihi bir yarımada olmasına rağmen içme suyu bakımından şanslı bir şehir değildir. Dolayısıyla su ihtiyacı tarihin her döneminde bu şehrin başta gelen sıkıntılarından biri haline gelmiştir. Osmanlı Devleti su ihtiyacını karşılamak için nehir ve dere gibi yüzey sularının önlerine bend adı verilen setler çekerek suları burada biriktirmiş, şehrin belirli noktalarına yaptıkları maksemlerden isale hatlarıyla çeşmelere ve sebillere su vermiştir. Osmanlı Devleti'nde varlığına şahit olduğumuz bentlerin başta padişahlar olmak üzere hanedan üyeleri tarafından hayır kazanmak amacıyla vakıf olarak inşa edildiği bilinmektedir. Belgrad Ormanı, Çatalca Yarımadası'nın en doğu ucunda, İstanbul'un Avrupa yakasında yer almaktadır. Doğusunda İstanbul Boğazı, kuzeyinde ise Karadeniz bulunur. Belgrad Ormanı, Bizans ve Osmanlı döneminde İstanbul'a içme suyu sağlayan en önemli kaynaklar arasındadır. Orman adını Kanuni Sultan Süleyman'ın Sırbistan dönüşü beraberinde getirdiği Belgradlıların yerleştirildiği Belgrad köyünden almaktadır. Köy sakinlerinin su kaynaklarını kirlettiği anlaşılınca padişah buyruğuyla köy taşınmış, bu tarihten sonra ormanın ve barındırdığı su kaynaklarının korunması için ilk kez resmi düzeyde önlemler alınmıştır. Denizden yüksekliği fazla olmamasına karşın yoğun yağış alan bir bölge olan Belgrad Ormanı, Orta Avrupa ve Akdeniz iklimleri arasında geçiş özelliği gösterir. Ormanın bu niteliği farklı bitki türlerinin aynı alanda iç içe büyümesine olanak sağlamaktadır. Belgrad Ormanı İstanbul ve çevresinde canlı varlığı açısından da önemli bir bölgedir. Su varlığı bakımından da oldukça zengin bir coğrafyası olan Belgrad Ormanları, irili ufaklı pek çok akarsuya ev sahipliği yapmaktadır. Bu akarsulardan bazılarının önüne Osmanlı döneminde bentler kurulmuştur. Orman sınırları içinde farklı noktalara dağılmış toplam 6 adet tarihi bent bulunmaktadır.
Sultan Mahmut Bendi, Sultan II. Mahmut adına 1839 yılında inşa edildi. Yeni Bent ya da Bendi Cedid olarak da biliniyor ve derenin batı tarafında yer alıyor. Ortasında da arkasında Sultan Mahmut Göleti bulunmakta. Yürüme platformunun tam ortasında şair Ziver'in yazdığı ve hattını hattatlardan Yeserizade Mustafa İzzet'in yaptığı 13 beyitli bir kitabe yer almaktadır. Sultan Mahmut Bendi, Taksim Suyolu tesislerinin en yenisi olup Bahçeköy semtinde Arabacı Mandırası Deresi'nin batı kolu üzerinde yer alır. Sultan II. Mahmut tarafından 1839 yılında inşa ettirilmiş olup Bendi Cedid ya da günümüz Türkçesiyle Yeni Bent şeklinde de isimlendirilir. Yürüme platformunun menba tarafında ve tam ortasında kasidesini şair Ziver'in, hattını ise ünlü hattatlardan Yeserizade Mustafa İzzet'in yazdığı 13 beyitli celi talik bir kitabe bulunmaktadır. 3.60'a 1.85 metre ebatlarındaki kitabe taşının üzerinde Sultan II. Mahmud'un tuğrasının etrafı ucu sivri ışın okları şeklinde mermer çubuklarla süslenmiştir. Tuğra, Hattat Haşim Efendi tarafından nakşedilmiştir. Kitabe metninde de söylendiği gibi bent, Sultan II. Mahmud tarafından Boğaz kıyılarının artan su gereksiniminin karşılanması için Hicri 1255, miladi takvimde ise 1839 yılında inşa ettirilmiştir. Hicri 1255 yılı her iki dizenin altında ayrıca rakamla da yazılmıştır.
Arabacı Mandıras Deresi'nin doğu kolu üzerinde bulunan Valide Sultan Bendi, Taksim Suyu tesislerinin inşa edilen ikinci bendidir. Sultan 3. Selim döneminde padişahın annesi Mihrişah Valide Sultan tarafından 1797 yılında inşa ettirilmiştir. Yanındaki göl de Valide Sultan Gölü olarak biliniyor. Bendin tam ortasında yer alan 3,40'a 1,90 metre boyutlarındaki yassı mermer taş, yanlardan mermer korkuluklarla desteklenmiştir. Taşın üstünde kıvrık dal ve yaprak motifleriyle oluşturulmuş bir taç vardır. Tacın ortasında oval bir madalyon içerisinde ayet yazılıdır. Kitabede söylendiği üzere bent, Sultan 3. Selim döneminde padişahın annesi Mihrişah Sultan tarafından özellikle Tophane'deki askeri tesislerin ve genelde İstanbul'un artan su gereksinimlerinin karşılanması için 1797 yılında yaptırılmıştır. Mihrişah Sultan, 3. Selim'in annesi ve Sultan 3. Mustafa'nın eşidir. 3. Selim tahta çıkınca Valide Sultan olmuştur. Oğlunun saltanatı sırasında vefat etmiş ve Eyüp'te Bostan İskelesi'ndeki türbesine gömülmüştür.